Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Monster Abra versiyon 5 laptop bilgisayarının oyun incelemesini yapacağız. İlk olarak Counter Strike Global Offensive ile başlıyoruz. Full ayarlarda oynayacağız. Gördüğünüz gibi ayarlarımız full. Hepsi en yüksekte. Hepsi etkin diyebilirim. Başlatıyoruz ve rastgele bir maça giriyoruz. Maçımız hazır ve takım olarak Counter takımını seçtik ve maça başlıyoruz.
У кого? Спроси вашего.
İlk başta bir tane Deagle alıyorum. Yukarıda kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. FPS her zaman yüksek. Isı derecesi de normal halde. Gördüğünüz gibi. Burada enteresan bir kill aldım. Gördüğünüz gibi headshot. İçeriye sessiz sessiz bakarken AWP ile indirdiler beni.
Крыса, крыса. Привет, а ты пойдешь в следующий раунд? Ой, в следующую катку.
Yine ile basıyoruz arkadaşlar. M4A4'ümü aldım. Bir tunnel'a doğru gidiyorum. Burada smoke'un içini taradım. Bir şey çıkmadı zaten. Şimdi sessiz sessiz içeriye girelim ve olacaklara bakalım arkadaşlar. Arkadan kendi arkadaşım sıkıyor. Oh, surprise dedi bana ve öldü. Onu öldürürken de T-Base'ten yatan bir adamın kurşunlarına hedef oldum. Gördüğünüz gibi arkadaş hala tarıyor içeriği. Şimdi diğer ele geçtik. P90'ımı aldım. Alt tünelden rushlayacaktım ki gördüğünüz gibi hileli bir arkadaş denk geldi. Zaten videonun şansı ancak bu kadar olabilirdi. İzleyin. Duvar arkasından headshot'ı vurdu bize. Ardından bir arkadaşımız daha yolladı.
Şimdi uzaktan izlenişini göstereceğim bu şekilde. Sol yukarıda dikkat ediyorsunuzdur CPU'ya falan. Hep normal. Hiçbir sıkıntı olmadı oyunda. Öyle en ufak bir kasma veya ısınma almadım Counter'da.
Заебись у вас читак.
Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Давай сейчас. На кого там и надо? На этого?
Evet, teröristler kazandı. Şimdi PUBG Mobile Lite. Daha önce oynamadım arkadaşlar. Amatörlüm, yani ilk kez sizlerle beraber bu şekilde oyuna başladım. Birkaç genel şeylerini biliyordum. Uçaktan atlamaktır, bir şeyler toplamaktır falan ama tabii alışmak gerekiyor bu oyuna. İlk oyunumda bakalım neler yaptık. Bu arada yukarıdaki soldaki derecelere dikkat edin. RAM'in sadece 6700 MB'ını kullanıyor. FPS 60-50 arası. Onu oyunda sabitliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Oyunda sabitledim o 50-60'ı, o yüzden öyle. Bir sonraki oyunumuz PES'te de aynı şekilde göreceksiniz. Buna bir kask aldık. Yolumuza devam ediyoruz.
فعلا AK. شنو هذا الحظ؟
Gördüğünüz gibi evin içinde insanlar var galiba. CPU, GPU hepsini kontrol edin arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmadı. PUBG'de de ne bir ısınma ne de bir kasma aldım. Videoda biraz kasıyor gibi görünebilir. Onu takmayın video programından ötürü. Oyunlarda kasma olmuyor ama PES'te dediğim gibi bir şeyler oldu. Çünkü PES bayağı yüksek RAM falan kullanan bir uygulama. Burada gördüğünüz gibi arkadaşı indiriyorum. Ne yapılacağını da bilmediğim için arkadaş bana sıkıyormuş burada. Tekrar bir daha öldürdüm onu. Burada şeylerini topladım. Tekrar yolumuza devam ediyoruz. Bir AK-47'miz var sırtımızda. Bir tane de uzun namlulu bir silah daha var. Adını bilmiyorum. Karşı dağlara tırmanan bir arkadaşlar var ama onları vuramadım. Yani gördüğünüz gibi.
Adam dağa çıkıyor ama vuramadık bu arkadaşı. Onun peşine iki kişi daha gidiyor. Bunlara da sıktım biraz. Yani ben mi vuramadım yoksa oyunun azizliği mi bilmiyorum ama büyük ihtimal ben vuramamışımdır. Burada arkadaşa biraz vurdum. Bayılttık herhalde. Ona doğru yaklaşıyordum ki solda bir arkadaş çıkacak şimdi karşıma. Gördüğünüz gibi. Sıkmıyordu. Arkadaş nasıl öldüremedim ben de anlamış değilim. Şarjörüm bitti tam öldürecekken galiba. Burada köşe kapmaca oynadık. Ben amatör, o amatör. En sonunda bir tane indirdim beynine. O arkadaşı da mefta ettikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Yukarıda dereceleri kontrol edin arkadaşlar. Her zaman aynı. FPS her zaman 50 üzerinde. RAM 6700 civarı her zaman. Yani bilgisayar alacaksanız biraz paraya kıymanız gerekiyor. Yaklaşık 8000 liraya denk geldi. Ben taksitle aldım. 16 GB RAM, 4 GB ekran kartı var. GTX 1650. Windows 10'la beraber aldım. Çanta manta ufak tefek eşyalar geldi yanında. Dediğim gibi bilgisayarın biraz sesinde sıkıntı var. Yani çok gelmiyor sesi. Normal şekilde geliyor ama kalitesi güzel fakat seviyesi düşük. Bana düşük geldi yani. Harici hoparlör almam gerekiyor. Çünkü ben sese çok dikkat eden bir insanım. Şimdi oyunumuz devam ederken bu nişangahı açmayı öğrendim. Burada arkadaşımızı bayılttık yine. Ama sürekli bir yerlerden ateş geliyor. Nerede olduğunu da anlamıyorum. Acaba nereden sıkıyor bu arkadaş bana? En sonunda karşıda kaçan bir arkadaş gördüm. Ağacın arkasına saklandı. Ne C tuşuyla çöktüm. Ve yine arkamdan ateş geldi. Her taraftan vuruluyorum sürekli. Burada biraz mantıklı hareket yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşları bir flash atalım bakalım. Onu da öğrenmiş olduk. Arkadaşımız kör oldu ve onu da bayılttık. Bu arada bir yerlerden atışlar geliyor ama bunu da bayılttık. Hep bayıltıyoruz ama hep bayılmada kalıyorlar. Adamlar ölmüyor yani. Onu anlamış değilim. Oyunu iyice oynayınca öğreneceğiz ama şükür ki ben bu oyuna başlamadım. Hiç oynamadım.
Evet, şimdi PES 20 videomuza geçelim. Bir maç açtım. Galatasaray Fenerbahçe rastgele direkt başlattım arkadaşlar. Görüntü kalitesi yüksek tabii ki de. Videoda biraz kötü görünüyor ama idare edeceğiniz artık. Çünkü video programı pek iyi sayılmaz. Nagatomo'ya verdik. Enzonzi, Mariano, Feghouli. Lemine attım, pas gitti Kruse'ye. Burada Fenerbahçe atağını yoğunlaştırdı. İndireceğim şimdi herhalde. Aynen. Nereye gidiyorsun? Kruse diye indirdim. Hemen başladı oyuna. Kruse direkt. Nagatomo, Ömer Bayram. Ani atak şansımız olur mu diyeceğim ama. Şuradan Lemina bir atsa şu pası Adem'e atmıştık golü. Feghouli. PES oyunda gerçekten bayağı iyi. 2020. Her türlü özelliğini beğendim şu ana kadar. Yamalarla da daha iyi hale getireceğimizi umuyorum. Gördüğünüz gibi PES'te biraz RAM falan yükseldi. 7 GB'a çıktı. Dereceler yaklaşık aynı. FPS de aynı ama burada bilgisayardan ses aldım arkadaşlar. Yani hafif dışarıdan sesi duyuluyordu bilgisayarın uğultu şeklinde, böyle soğutma sistemi galiba o sesi çıkartıyor. Biraz hissettim yani ısındığını. Ses de çok çıktı. PES zorladı biraz bilgisayarımızı ama yani kayda değer bir zorlama diyemem buna. Çünkü FPS'imiz hiç düşmüyor. Dikkat edin. 60'a sabitliyorsunuz settings ayarlarından, PES'in ayarlarından. O yüzden hep 60'ta kalıyor. Bilgisayarın diğer ekipmanlarını ona göre ayarlıyor oyun. Burada araya verdiğim Adem. Adem vurdu, gol attı. Adem golünü atıyor. Taraftarlara doğru kayışını yapıyor ve videomuzu burada bitireceğim. Golü de izleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bilgisayar ne ısınıyor ne şey yapabiliyor, FPS'i düşüyor. Sürekli aynı şekilde oynadık. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.